Evet başkanım, haklısınız. Evet, haklısınız. Yani İstanbulspor'un şu an mevcut kadrosu bayağı zayıf başkanım. Yani bu kadroyla şampiyon olmamız çok zor. Ama ben elimden geldiğince üst sıralara çıkarmaya çalışacağım başkanım. Biliyorum başkanım, elimden geldiğinde en iyisini yapmak zorundayım. Biliyorum, evet. İstanbulspor'u hatta şampiyon yapmak ben de çok isterim. Yani en çok istediğim şeylerden bir tanesi bu. Hem benim kariyerim açısından, başarım açısından çok önemli bu. Yani evet, zaten ilk maç Giresunspor'laymış hatta. Evet, Giresunspor'laymış. Giresunspor'la onun kadro eksiklikleri varmış sanırım. O yüzden hükmen o maçı kazanacağız galiba başkanım. Evet. Ondan sonraki maçımız Atakaş Hatayspor diyorsunuz. Anladım hocam. Hatayspor yeneceğiz başkanım. Evet, hiç sıkıntı etmeyin, dert etmeyin. Çok güzel bir başlangıç yapacağım ben. Hiç siz merak etmeyin. İstanbulspor'u hak ettiği yerlere getireceğim hocam. Evet başkanım, biliyorum, haklısınız. Evet. Evet, haklısınız. Şampiyonlar Ligi'ne çıkaracağım İstanbulspor'u yakında. Hiç merak etmeyin. Elimden geldiğince bir dahaki sezonu Şampiyonlar Ligi'nde oynamasını sağlayacağım İstanbulspor'un. Bir dahaki sezon olmasa bile ondan sonraki sezonlarda olabilir başkanım. Ha, tabii ne kadar iyi oynatırım, siz beni ne kadar beğenirsiniz bilemem başkanım ama ben sizin beni beğenmenizi sağlayacağım başkanım. Elimden geldiğince. Beğenmezsiniz zaten ben illaki başka bir takıma geçerim, bulurum yani yolumu bir şekilde. Maksat sizi memnun edebileyim burada. Hem benim kariyerim açısından da önemli zaten bu işler. Anladınız mı başkanım? Evet, anladım. Tamam. Görüşmek üzere o zaman başkanım. Ben kadro falan düzenini bir ayarlayayım. Çocuklarla bir konuşayım. Ondan sonra bir sonraki maçta tekrar görüşürüz başkanım. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağ olun.
Lantern TV'den herkese merhaba arkadaşlar. Bugün FIFA 22'de kariyer modu serisine başlayacağız arkadaşlar. Ve İstanbulspor takımının teknik direktörlüğünü yapacağız. Bakalım İstanbulspor'u şampiyon yapabileceğiz mi? Hep birlikte göreceğiz arkadaşlar. Bakalım Şampiyonlar Ligi'ne çıkartabileceğiz mi? Hep birlikte göreceğiz arkadaşlar. Sonra İstanbulspor'dan başka takımlara teklif gelirse falan geçeriz arkadaşlar zamanla. O zaman İstanbulspor'la ilk lig maçımız Giresunspor'la arkadaşlar. Giresunspor'la maçımıza başlayalım o zaman arkadaşlar. Kadro ayarımızı falan yapalım diyecektim ki zaten sıradaki rakibim bir sonraki maçı oynamak için yeterli oyuncuya sahip değilmiş. O yüzden hükmen 3-0 kazanmış olduk ilk lig maçımızı. Giresunspor'u yenmiş olduk böylelikle. Vay be. Beleşe 3 puanı aldık şu an. Evet, şimdi hemen takvimden direkt hızlıcana geçiş yapalım abi. İkinci lig maçımız Hatayspor'la. Atakaş Hatayspor'la.
İmiş. Hatayspor'u bakalım yenebileceğiz mi? Göreceğiz. Bir dakika abi. Ofiste ne diyorlar? Genç takım şey falan fistan. Tamam, ondan sonra bakarız tekrar. Şimdi Hatayspor'un stadında ikinci lig maçımızı yapacağız. Hadi bakalım, hayırlı olsun. Kadromuzu falan bir ayarlayalım abi hemen. Formalar zaten iyi gibi duruyor. Yılmaz. Gerçi kadroda pek bir şeyimiz yok ama öyle. Yani çok da tanımıyorum oyuncuları açıkçası. Yani böyle bu kadroyla direkt çıkalım en iyisi. Kadroda ayar falan yapmaya gerek yok zaten. Direkt oyuna diyelim gitsin abi. Evet arkadaşlar.
Well, everyone, the weather forecast promises a pleasant day exactly what we've got.
Atakaş Hatayspor İstanbulspor mücadelesi başlıyor. İki takıma da başarılar diliyoruz. Bakalım nasıl bir sonuç alacağız.
Delighted to have alongside me to hear
İkinci lig maçımızda göreceğiz. İlk maçı zaten hükmen kazanmıştık. Hadi bakalım.
ahead is live action from the Turkish Super League.
Şimdi Abit gidiyor. Abit. Lobjanitse ile oynadı. Lobjanitse.
Well, thank you as always.
Lobjanitse geriye oynadı. Çörekçi.
Two good teams, and a vibrant atmosphere.
Ama çok uzun bir pas oldu. Kimse yetişemiyor. Top out'a çıkıyor.
Has all the ingredients for a really exciting game.
Böylelikle şimdi kaleci Jensen. Ologo'ya verdi pasını. Ologo bıraktı Yasar'a. Yasar Kabasakal'la oynadı. Kabasakal. Kabasakal geçme çabasında rakibini verdi pasını Yılmaz'a. Yılmaz şimdi bıraktı Öztürk'e. Öztürk. Öztürk geçmek istiyor rakibini. Öztürk bir daha çalım attı. Öztürk şut. Kaleci kurtardı son anda. Vuranjes şimdi. Pas düşüncesi uzaktan Lobjanitse'ye geçmedi. Kabasakal şimdi. Kabasakal verdi pasını Yılmaz'a. Yılmaz bıraktı Öztürk'e. Öztürk. Güzel çalım. O Öztürk gitti orada. Faul dedi hakem.
And it will be a potentially
Şimdi serbest vuruşu kullanacağız. Şöyle 90'a bir asabilirsek güzel olur ama. Kabasakal'la vurma çabasındayız ama son anda kaleci rahat bir kurtarış yaptı.
just a little bit of guile.
Evet, kaleci atacak yer bulamadı ve attı sonunda topu sol kanada doğru. Geldik sonunda kazandık derken kaptırdık topu tekrar. Saint Louis şimdi. Abit. Abit bıraktı Lobjanitse'ye. Lobjanitse Abit'le oynadı tekrar. Abit. Abit bıraktı Lobjanitse'nin önüne doğru, boşluğu yakaladı. Lobjanitse ortasını geçittirmiyoruz. Tekrar kaptı topu Lobjanitse. Şov yapıyor adeta. Abit geçittirmiyoruz. Korner Atakaş Hatayspor'un oldu şu dakikalarda.
Get ready for the routine.
Şimdi Abit topun başında. Abit ortasını yaptı. Öztürk uzaklaştıramadı kaleci. İzin vermedi. Bir korner daha Hatayspor adına. Hatayspor gole çok yaklaştı şu dakikalarda ama bir türlü bulamıyor. Mert yaptı ortasını gelişine. Kabasakal uzaklaştırdı. Şimdi çıkma çabasındayız. Kaç kişi bastırıyor. Öztürk'le oynadık. Öztürk bıraktı Etemi'ye. Etemi. Etemi arabasını verme çabası Yazgan. Yetişemiyor o topu Yazgan. Adekugbe.
Orta pas karışımı ama Yılmaz kaptı şimdi. Yılmaz bıraktı. Yazgan, Öztürk. Öztürk tekrar Yılmaz'la oynadık. Yılmaz bıraktı Kabasakal'a. Kabasakal, Gültekin. Gültekin bıraktı Kabasakal'a. Gelişine pas. Pas hatası. Şimdi Abit'le çıkıyor Hatayspor. Abit El Kabi ile oynadı. O da bıraktı sağ kanattan Lobjanidze. Bomboş ama offside'da kaldı Lobjanidze. Şimdi Ologo. Yasar. Yasar bıraktı pasını Gültekin'e tekrar. Gültekin. Gültekin gidiyor. Bıraktı Yılmaz'la oynadı. Yılmaz. Yılmaz bıraktı tekrar Gültekin. Kaçırdı Kabasakal'ı. Kabasakal döndü. Kabasakal bıraktı tekrar, bir şut denemesi olmuyor. Geçit vermiyorlar. Şimdi Mert'le çıkıyor Atakaş Hatayspor. Budjema. Budjema oynadı tekrar Mert'le, tekrar Lobjanidze oynadı o da. Lobjanidze boşluğu yakaladı, gidiyor, bastı gaza. Lobjanidze ortasını da yaptı. Uzaklaştırma çabası derken o nasıl salakça bir gol, Allah cezanı senin. Çok salakça bir gol yiyoruz. Böyle bir kalecinin salakça kurtarma şekli olamaz yani. Çok salakça bir gol yedik. Atakaş Hatayspor 1-0 öne geçiyor İstanbulspor karşısında bu golle beraber.
Well, here's the replay.
Böyle bir salakça gol yenmez yani.
Into the box. Someone to get on the end of it, and it's a
Kaleci kurtarabileceği pozisyonu kurtaramadı. Resmen boyu yetişmedi sanki. Bu nasıl bir kurtarma şeklidir? Büyük hata. Rayane Abid'in golüyle 1-0 öne geçti Atakaş Hatayspor. İstanbulspor bu gol için yedikten sonra böyle malca bir gol üzülüyor. Ama bakalım beraberliği yakalayabileceğiz mi? Şimdi Kabasakal, Gültekin. Gültekin. Sinirlendi İstanbulspor ama kaptırdı topu Budjema şimdi. Budjema. Budjema geçit vermedik. Öztürk. Kabasakal şimdi. Kabasakal. Bastı gaza gitti Kabasakal. Arabasını verdi Yılmaz'la. Yılmaz Öztürk'e güzel geçti top. Öztürk. Oo, kaptı topu elinden. Mert şimdi. Saint Louis. Mert tekrar derken pas hataları yaptılar. Yılmaz. Şimdi Kabasakal. Hızlı çıkma çabasındayız. Kabasakal. Pas hatası Kabasakal'dan tekrar bıraktı. Yazgan. Yazgan çok açtı topu Yazgan. Çok arkalıyorsun Yazgan. Şimdi Abit'le çıkıyor Atakaş Hatayspor yine. Abit boşluğu yakaladı. Saint Louis'le oynadı. Gelişine pas düşüncesi. Tekrar Saint Louis bıraktı. El Kabi. El Kabi. Tekrar Saint Louis. Saint Louis ceza sahasındalar. Uzaklaştırdı topu şimdi Yazgan. Öztürk bıraktı Öztürk. Etemi'ye. Etemi şimdi. Etemi bıraktı tekrar ya Öztürk'e. Öztürk bıraktı Yazgan'a. Yazgan. Kabasakal şimdi. Kabasakal arabasını bıraktı. Güzel kaçırdık. Yılmaz kaleci bir kez daha Yılmaz'ın golünü kurtardı. Adekugbe uzaklaştırdı topu. Kontratağa çıkıyor Atakaş Hatayspor Abit de. Abit oynadı El Kabi'ye doğru. El Kabi bıraktı Lobjanidze. Lobjanidze bastı gaza. Ortasını da yaptı uzağa doğru. Son anda kaleci Jensen. Bu sefer yemem dedi adeta. Ama yine pas hatası yaptık. Saint Louis çıkamıyoruz.
Fena oynuyor Atakaş Hatayspor. Abit bir şut daha, kaleci Jensen bir daha, 2'yi de yedik. Atakaş Hatayspor 2-0 öne geçiyor İstanbulspor karşısında. Yine Abit'in golüyle öne geçti Hatayspor. İstanbulspor karşısında çok pres baskı yaptılar ve 2'yi de buldular.
Goalkeeper, you have to say.
Çok kötü bir başlangıç yapıyoruz sezona. İkinci lig maçımızda Hatayspor karşısında. Şimdi Öztürk bıraktı Kabasakal'a. Şimdi Kabasakal bıraktı Gültekin'e. Gültekin. Gültekin güzel girdi. Gültekin. Gültekin bir çalımda attı Gültekin. Gültekin gidiyor. Gültekin ortasını yaptı. Bir kafa vuruşu olmuyor. Öztürk araya girdi. Yazgan'a sekti top. Atak devam ediyor. Şimdi Kabasakal. Fena kapanıyorlar. Kabasakal. Öztürk. Derken pas hatası Öztürk'ten. Şimdi Saint Louis. Saint Louis. Kapma çabasındayız topu. Tekrar kapamadık. Derken araya girdik, yine kazandık topu. Etemi şimdi. Yılmaz. Yılmaz pasını veremedi Yılmaz. Ne yapıyorsun Yılmaz? Adekugbe. Derken taca gitti top. Taç İstanbulspor'un şimdi Etemi. Öztürk. Gelişine bıraktı. Yılmaz. Yılmaz. Kabasakal. Şimdi bıraktı gelişine Gültekin boşta. Gültekin. Kaleci bir kez daha yemiyor. Kaç gol kaçırdık, inanılır gibi değil. Kalecileri inatla yemem diyor bir gol bile. Bir kez daha kurtardı şutumuzu. Böyle bir şey olamaz. Korner bizim şimdi. Kabasakal yaptı ortasını. Bir kafa vuruş denemesi olmadı. Gelişine Öztürk yapıştırdı ama bir korner daha. İlk yarının son dakikalarında bir gol bulamayacağız galiba. Kabasakal bir kez daha yaptı ortasını. Bir kafa vuruşu olmuyor kimseden. St. Louis'in önüne düştü top ve ilk yarı bitiyor Atakaş Hatayspor'un 2-0 üstünlüğüyle. Ve ikinci yarı başlıyor İstanbulspor ile. Yılmaz başlattı maçı. Şimdi Öztürk. Öztürk gidiyor. Öztürk. Bastı gaza gitti Öztürk. Öztürk. Sırlamıyor Öztürk. Öztürk. Taç İstanbulspor'un. Şimdi Öztürk bıraktı Etemi'ye. Etemi bıraktı Öztürk'e tekrar. Öztürk çıkartmadı Sarıkaya, tekrar Öztürk, pas hatası. Adekugbe kaptı topu. Budjema. Abit. Ergün. Mükemmel bir sol kanattan pas attı Saint Louis'in önüne doğru. Saint Louis ortasını yaptı. Uzaklaştırdık topu şimdi Kabasakal'a sekti top. Kabasakal sırlamadı Kabasakal. Tekrar kaptı topu Kabasakal. Kabasakal bıraktı Yılmaz'a. Yılmaz şimdi Yılmaz. Bıraktı Kabasakal'a tekrar. Kabasakal. Gültekin. Tekrar Kabasakal.
A lot of clubs.
Hadi oğlum Yazgan. Şimdi Öztürk'le oynadı. Öztürk. Sıyrılma çabasında Öztürk. Bıraktı Kabasakal. Kabasakal 90'a giden topu kurtardı kaleci bir kez daha. Etemi şimdi. Etemi kapamadı topu. Abit. St. Louis. El Kabi. El Kabi. Geri oynadı Ergün'le. Ergün ortasını yaptı. Lobjanidze'nin öne doğru. Yaşar araya girdi. Yeşil tekrar pas hatası. Lobjanidze bıraktı. Lobjanidze'nin şutu. Ama avuta çıkıyor top.
Şimdi kaleci Jensen'le maç başladı. Ologo. Yeşil. Öztürk tekrar. Şimdi Öztürk. Öztürk bıraktı Etemi'ye. Etemi. Bıraktı Yılmaz'a. Yılmaz. Yılmaz. Pasını verdi Öztürk'e tekrar. Öztürk bıraktı Yazgan'a. Yazgan. Kabasakal şimdi. Kabasakal. İyi kapanıyorlar. Yaşar. Kabasakal ara pas düşüncesi geçmiyor. Tekrar kazandık topu. Gültekin bıraktı. Kabasakal'a tekrar. Kabasakal. Kabasakal ama çok kötü şut o. Nasıl şut Allah belanı senin Kabasakal ya. Kaleci Yiğiter topun başında. Attı topu sağ kanada doğru. Çörekçi. Falette kaptırdı topu. Gültekin kazandı. Gültekin bıraktı. Öztürk'e. Öztürk. Öztürk geçme çabasında Öztürk. Öztürk çalımı yaptı. Kaleci bir kez daha. Atamıyoruz. Gelişine vurma çabası olmadı. Çok yaklaştı İstanbulspor ilk golünü ama atamıyor. Abit şimdi Lobjanidze'le kontratağa çıkıyor. Atakaş Hatayspor. Lobjanidze. Lobjanidze'nin o nasıl bir koşma şekli. Ortasını da yaptı ama kötü bir orta. Yazgan şimdi. Öztürk. Öztürk daha bir gol bile bulamadık. Öztürk. Öztürk bıraktı Yazgan'a. Yazgan bomboş sol kanat. Kabasakal. Gültekin'le oynadı. Gültekin. Gültekin yine kaleci Yiğiter. Yemem diyor adeta. Bir daha ayak koyamadık. Budjema şimdi.
Well, the keeper deserves a lot of credit.
Abit.
That was a fine play.
Abit bıraktı Ergün'le oynadı. Ergün. Lobjanidze. Lobjanidze şimdi. Lobjanidze pasını oynadı Çörekçi ile ortasını yaptı. Bir şut gelişine kaleci Jensen izin vermiyor. Korner Atakaş Hatayspor'un şimdi. Lobjanidze ortasını yaptı ama kötü bir orta. Kafa vuruşu oldu o. Şimdi Jensen topun başında Yeşil. Ologo. Pas hatası Ologo'dan, eyvah eyvah çıkamıyoruz. Lobjanidze nasıl hareketler onlar. Pasını da bıraktı ama izin vermedik. Ologo, Yasar. Yasar pas geçmiyor adeta. Yasar. Ologo uzaklaştırma çabası topu Yazgan yine pas hatası Yazgan. Yine geçit vermiyoruz şutun geçmesine. Kaleci Jensen kapamadı, Jensen kaptı en sonunda. Hemen pasını oynadı Ologo'yla. Ologo Kabasakal şimdi. Kabasakal bastı gaza gitti Kabasakal. Yılmaz'la oynadı. Yılmaz bıraktı. Etemi. Etemi tekrar Öztürk. Arabasını oynadı. Sarıkaya. Sarıkaya. Tekrar Öztürk derken kaptırdık. Yazgan kaptı topu şimdi tekrar Sarıkaya. Sarıkaya bıraktı nereye ama? Abi yok çıkamıyoruz ya.
Tekrar Öztürk yakalama çabasında topu Öztürk. Kazandık topu. Yılmaz. Yılmaz yine kaleci Yiğiter. Hep üstüne vuruyorsunuz şu topu ya. Allah belanızı ya. Ah derken oradan ne yapıyorsun? Şut mu çekiyorsun ya? Oradan gol mü atacaksın? Yazgan. Şimdi Öztürk kazandı. Gelişine bıraktı Yılmaz'la. Etemi. Etemi. Tekrar Yılmaz. Hadi oğlum boş kale, bir daha kaleci, bir şut daha ve sonunda İstanbulspor ilk golünü buluyor. Atakaş Hatayspor karşısında son dakikalarda aradaki farkı 1'e indiriyor. Mükemmel attık golü, zar zor bela ama çok bastırmıştık son dakikalara doğru. Artık bir golü hak ediyorduk ve sonunda bulduk golü, zar zor bela. Kaleci Yiğiter bu topa yetişemiyor maalesef ki. Mükemmel vurdu boş kaleye. Oyuncuları bile topu tutamadı orada adeta. Hadi oğlum be, 2'yi de atsak son dakika iyi olacak. Gültekin'in golüyle aradaki fark 1'e düştü. Atakaş Hatayspor maçı başlattı şimdi. Güzel girdik araya ama kaptırdık topu tekrar. Ergün şimdi. Abit. Abit. Budjema. Bıraktı El Kabi'ye. El Kabi. El Kabi son anda araya girdik. Şimdi Yeşil bıraktı derken pas hatası yine. Eyvah, bir şut uzaktan fena da sert vurdu ama Allah'tan isabetsiz vurdu. Şimdi Jensen'le top başlıyor tekrar maç. Ologo şimdi Yeşil. Yeşil bıraktı Öztürk'le. Öztürk. Öztürk kaçırma çabası ama offside'a düştü. Şimdi Ranges topun başında. Mükemmel bir pas attı. Kabasakal kaptı bu şimdi. Kabasakal bıraktı. Yılmaz'la oynadı. Yılmaz. Yılmaz. Oo, faul de yaptı ama hakem avantaja bıraktı. Şimdi tekrar Yılmaz kazandı topu. Mükemmel paslaşmalar. Mükemmel girdi içeri Öztürk. Öztürk kaleci Yiğiter bir kez daha. İkinci gole çok yaklaştı İstanbulspor son dakikalarda ama atamıyorlar bir türlü. Kabasakal şimdi. Kabasakal derken ne yaptın Kabasakal? Sıçtın batırdın ya. Ve maç bitiyor. Atakaş Hatayspor 2-1 kazanıyor İstanbulspor karşısında. İkinci lig maçımızda ne yazık ki kaybediyoruz. Sezon başlarında daha kötü bir başlangıç oldu bu. Bir sonraki karşılaşmamızda bakalım ne yapacağız?
Stuart, he really has had a lot to do for himself out on.
Hep birlikte göreceğiz.